Türklerin Kuzey Koresi Türkmenistan'a hoş geldiniz. Türkmenistan sadece Orta Asya'nın değil, dünyanın en gizemli ülkelerinden birisidir. Yaklaşık 6,5 milyon nüfusuyla Orta Asya Cumhuriyetleri arasında nüfusu en düşük olan devlettir. 491.210 km² yüz ölçümüyle ülkemizden daha küçük olsa da Avrupa ile kıyaslamak gerekirse Almanya, Hollanda, Belçika, Çekya gibi birçok ülkeyi kapsıyor. Sayısal olarak önemli bir yüzölçümü payına sahip gibi görünse de aslında ülkenin %80'ine yakını çölden ibaret. Karakum Çölü 350.000 km² yüz ölçümüyle dünyanın en büyük çöllerinden birisidir. Bu sıra dışı coğrafi özellik ülkenin demografik yapısını da şekillendirebilecek bir güce sahip. Dolayısıyla çöl bölgesinde nüfus oldukça seyrek. Örneklemek gerekirse her 6,5 kilometre kareye sadece bir insan düşüyor. Yani bu da 1,4 milyon insanın yaşadığı Esenyurt Beylikdüzü arasında sadece ama sadece bir insanın yaşadığı anlamına geliyor. Pekala, her zamanki klasik bilgilerimizi paylaştıysak artık gerçek Türkmenistan dosyasını açmanın vakti geldi. Kendisini dünyadaki tüm Türkmenlerin babası ilan eden ve Ruhname adındaki iki ciltlik kitabında Türklerin soyunun Hazreti Nuh'a dayandığını iddia eden Niyazov, bu kitap doğrultusunda Türkmenlerin toplumsal davranış ve görgü kurallarını yeniden şekillendirdi desem pek de abartmış sayılmam. Bu yüzden özellikle de dünya basını kendisine diktatör sıfatını layık görmüştü. Olayları daha iyi anlamak için her zaman yaptığımız gibi tarihe yolculuk yapmamız gerekiyor. Bugün Türkmenistan olarak bilinen bölge yüzyıllar boyunca Türk kabileleri tarafından kontrol edilmiş olsa da son yüzyılın önemli bir bölümünü Sovyet kontrolü altında geçirdi. Yakın geçmişte ülke, Sovyetler Birliği çatısı altında ham madde tedarikçisi olarak hizmet veriyordu. Bölge ham pamuk lifi, petrol ve doğalgaz gibi kaynaklar için stratejik bir konumdaydı. 1960'larda Sovyetlerin yeni ekonomik modeli uyarınca pamuk üretimini arttırmak için sulama sisteminin bilinçsiz bir şekilde geliştirilmesi çevreye ciddi zararlar veriyordu. Ceyhun'un akışı kontrolsüzce çöldeki çiftliklere yönlendiriliyordu. Bu durum ne yazık ki Kazakistan ve Özbekistan sınırında bulunan Aral Gölü'nün kurumasına katkıda bulundu. Su elbette tüm ülkeler için en önemli konulardan birisiydi. Dolayısıyla bu çevresel felaket Orta Asya ülkeleri arasında doğal kaynakların ve su yollarının tüketimi konusunda anlaşmazlıklara yol açtı. 1991'de Sovyetler Birliği'nin çöküşünün ardından 26 Ekim'de düzenlenen referandumla Türkmen halkının %94'ü bağımsız olmayı istedi. Türkmenistan'ın bağımsızlığını ilan etmesiyle ülkede doğalgaz endüstrisiyle ilgili olmayan birçok şirket iflas etti. Böylece %60'tan fazla bir yüzdeyle dünyanın en yüksek işsizlik oranlarından birisi ortaya çıktı. Yaklaşık 2,7 trilyon metreküp doğalgaz rezervi ile Türkmenistan aslında Sovyetler Birliği'nin en büyük ikinci üreticisi konumundaydı. Günümüzde de değişen bir şey yok. Şu anda en büyük 10 üretici arasındaki yerini koruyor. Bu görkemli pay Türkmenistan'ın ekonomik gelişme elde etmesini sağlayabilir gibi dursa da aslında bu büyük bir yanılgı.
Son yıllarda bazı iyileştirmeler olmasına rağmen nüfusun büyük bir kısmı hala yoksulluk sınırının altında yaşıyor ve aradan geçen yıllara rağmen ülkenin ekonomisi hala kırılgan. Fakat Niyazov döneminde resmi rakamlar ülkenin %20'den fazla büyüdüğünü söylüyordu. Sadece bu kadar da değil. Kendisine tüm Türkmenlerin babası diyen ve kendini ömür boyu Cumhurbaşkanı ilan eden Niyazov aynı zamanda halka su, doğalgaz ve elektriğin ücretsiz olarak dağıtılmasını da sağlamıştı. Peki gerçekten o bir diktatör müydü? Yoksa çok zeki bir insan mıydı? Türkmenistan'da 2018'den itibaren Bağımsızlık Günü 27 Eylül'de kutlanmaya başlansa da Niyazov döneminde Ruhname Günü Türkmenistan'ın en önemli resmi tatillerinden birisiydi. 12 Eylül, Ruhname'nin ilk kez 2001 yılında yayınlandığı günü anmak için seçilmişti. Az önce de söylediğim gibi Ruhname Türkmen milletinin manevi rehberi olarak Niyazov tarafından tasarlanmıştı. Kitapta belirtilen birçok gerçeğin doğruluğu tartışmalı olsa da okullarda ve üniversitelerde sınavları geçmek ve devlet görevlisi olmak için burada yazılanları bilmek gerekiyordu. Öyle ki Ruhname'yi bilmeden ehliyet almak bile imkansızdı. Sadece bu kadar da değil. Niyazov Ruhname'yi yazarken Tanrı'ya dua ettiğini, kitabı günde 3 kez yüksek sesle okuyanları kutsamasını istediğini açıklamıştı. Ayrıca Allah'tan bu alışkanlığı yerine getirenleri cennete yollamasını istedim diye de ekliyor. Aynı zamanda sabahları ve akşamları Ruhname'den birer saat okunursa insan zekasının gelişeceğini de iddia ediyordu. Ruhname, dönemin Türkmenistan'ında Kur'an'dan sonra en önemli ikinci kitap olarak görülüyor ve camilerde yerini alıyordu. Fakat Niyazov'un durmaya niyeti yok gibiydi. Sonrasında takvimde yer alan günlerin ve ayların isimlerini değiştirdi. Ocak ayı onun onuruna Türkmenbaşı olarak adlandırılırken Nisan ayı ise annesi Gurban Sultan anısına adlandırıldı. Evet, garip geliyor olabilir ama Türkmenistan'da aile üyelerine tapınma rejimin özelliklerinden birisiydi. Üzgünüm ama hala da böyle. Aslında sıradan insanlar olan rahmetli anne babasının heykelleri kavşaklara ve meydanlara dikildi. Bu sırada ülkenin dört bir yanında caddelere, meydanlara, çiftliklere, su kanallarına, hatta ülkenin 5 ilinden birine kendi ismini bile verdi. 1995 yılına gelindiğinde ülkede 3000'den fazla yer Sapar Murat Türkmenbaşı ismini taşıyordu. Aşkabat'a kendisinin altın kaplamalı dev bir heykeli dikildi ve doğum günü ulusal bayram olarak ilan edildi. Fakat Niyazov, Türkmenbaşı olarak tanınmadan ve ülkenin manevi babası olmadan önce ülkedeki diğer anonim yerel parti bürokratlarından sadece birisiydi ve Türkmenistan'daki Sovyet ideolojisinin sıkı bir destekçisiydi. Ancak Sovyet Birliği dağılınca Niyazov pozisyonunu hızla Türkmen milliyetçiliğine çevirdi. Kiril alfabesi Latin alfabesine benzeyen Türkmen alfabesiyle değiştirildi. Fakat Türkmenbaşı buna rağmen kısıtlama, korku ve kayırma temelli bir siyasi düzen oluşturmak için Sovyet sisteminin kalıntılarını kullanıyordu. Ülkenin geniş doğalgaz rezervlerini tekelini elinde tutarak Sovyet döneminde hiç faydalanmadığı bu kaynaklardan yararlandı. Gazın devletleştirilmesinden yıllar sonra tüm endüstriyel tesisleri kontrol altına aldı. Türklerin Kuzey Koresi dediğim için eleştirileceğimi biliyorum. Ama anlattıklarımdan sonra Pek de haksız sayılmazmışım, öyle değil mi? Kasım 2002'de kendisine yönelik bir suikast girişimi sonrasında eline geçen bu kozu iyi değerlendirerek ona karşı olan bazı bakanları şüpheli ilan etti. Niyazov, ülkedeki Özbek azınlığını ve Özbekistan hükümetini de bu konuda suçladı. Aralık 2006'da Türkmenbaşı aniden vefat edince halkta bir değişim beklentisi ve umudu oluştu. Tüm bu garip süreçlerin ardından Niyazov'un yerine Berdimuhamedov'un geçmesiyle Ruhname'nin önemi azalmaya başladı. Böylece bu garip ritüel günü ülkenin resmi tatiller listesinden çıkarıldı. Fakat gerçeği söylemek gerekirse Ruhname günü hala birçok insan tarafından kutlanıyor. Ancak ülkenin durumunda hiçbir değişim olmadığı gibi her şey sil baştan yeniden başladı. Bu kez de yeni Cumhurbaşkanı Berdimuhamedov'un heykelleri ülkenin dört bir yanını sardı. Onu övüp arşa çıkaran romanlar, filmler, tiyatro oyunları, TV belgeselleri ve şarkılar ortalığa saçıldı. Tıpkı Türkmenbaşı gibi Berdimuhamedov da kendisinin üstün vasıflarının tasviri için ülkenin tüm sanat camiasını seferber ilan ederken doğum gününü dünya yıldızlarının katıldığı olağanüstü törenlerle kutlamayı alışkanlık haline getirmişti. J-Lo 1 milyon dolar karşılığında Happy Birthday şarkısını mırıldanmıştı. Gel gelelim bugüne. Doğalgaz rezervi sıralamasında dünyada 4. sırada bulunan Türkmenistan, 2021 yılında ülkenin bağımsızlığından bu yanaki en yüksek doğalgaz üretim seviyesine ulaşarak 83 milyar metreküp doğalgaz üretti. Fakat buna rağmen ülke ekonomisi ne yazık ki güçlü bir yapıya sahip değil. Hala insanlar yoksulluk sınırında yaşıyor. Bir Türkmen vatandaşı ayda ortalama 20 dolardan fazla kazanmıyor ve bu Türkmenistan'ın en acı gerçeği. Ülkeyi şu anda Berdimuhamedov'un oğlu Serdar Berdimuhamedov yönetiyor. Koltuğu babasından seçimle aldı ve ilk iş olarak babasına teşekkür mahiyetinde atasının adına bir kent kuruyor. Aynı tas, aynı hamam. Yanlış anlaşılmasın. Burada asla Türkmen halkını eleştirmiyorum. Eleştirdiğim şey, gaz rezervleri sayesinde dünyada 4. sırada yer alan Türkmenistan aslında en az Katar ve Kuveyt kadar zengin bir ülke. Ancak halkının yarısından fazlası için bu zenginlik sadece bir hayalden ibaret. Dolayısıyla dünya medyası bugün bile Türkmenistan'ı Kuzey Kore ile karşılaştırıyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? 100.000 yolunda abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla ve barışta kalın.